Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi bir çarelerin yoksa felahı? Nur istiyoruz, sen bize yangın veriyorsun. Yandık diyoruz, doğmaya kan gönderiyorsun. Esmezse eğer bir ezeli nevha yakında, Ya Rab, o cehennemle bu tufan arasında. Toprak kesilip, kum kesilip alemi İslam Hep ışkıracak yerlerin altındaki esnam Bizar edecek, korkuyorum Ceddi Hüseyin En sonra salib ormanı görmek haremeyin 1335 senedir arcı Hicaz'ın Ateşli muhitindeki suzişli niyazın Envacı huruş aver olurken melekuta Çan sesleri bozsun da gömülsün musulukta Sönsün de ilahi şu yanan meşali vahdet Teslis ile çöksün mü bütün aleme zulmet Üç yüz bu kadar milyonu canlandıran iman Olsun mu beş on serserin ilhadına kurban En fazla habisiyle beş on ruhu leyimin Solsun mu o parlak yüzü Kur'an-ı Hakimin İslam ayak altında sürünsün mü nihayet? Ya Rab, bu ne hüsrandır ilahi, bu ne zillet? Mazlumu nedir ezmede, ezdirmede mana? Zalimleri adlin, hani öldürmedi hala? Cani geziyor dipleri, lan mermede masum. Suç başkasınındır da, niçin başkası mahkum? La yuselebinler de sual olsa da kurban, İnsan bu muammalara dehşetle nigahban. Eyvah! Beş on kafirin imanına kandık. Bir uykuya daldık ki cehennemde uyan. Madem ki ey adli ilahi yakacaktın. Yaksaydın amelunları tuttun bizi yaktın. Küfrün o sefil elleri ayatını sildi binlerce cevami yıkılıp ha eseri. Kalmışsa eğer bir iki mabet, o da mürtet. Göğsündeki haç, küfrüne fetvayı müeyyet. Bu kaldı kadınlar, babasız kaldı çocuklar. Bir giriye de bin alemin matemi çağlar. En kanlı şenatle kovulmuş vatanından, milyonla hayatın yüreğinden gidiyor kan. İslam'ı elinden tutacak Kaldıracak yok, nahak yere feryat ediyor, acize hak yok. Yetmez mi Musab olduğumuz bunca devahi? Ağzım kurusun, yok musun ey adli ilahi? Azım kurusun, yok musun ey adli ilahi?